Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Tarkov bir sıfır sonunda çıktı ve yaklaşık iki iki buçuk haftadır her akşam gayet keyifli bir şekilde oynuyoruz. Eğer henüz Twitch yayınlarıma katılmadıysan seni de beklerim. Birlikte gerçekten güzel vakit geçirip eğlenebileceğimizi düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde oyunun henüz ikinci haftası civarındayken Punisher Part dört görevini yapmak için Lighthouse haritasına girdim. Ve orada oldukça ilginç bir olay yaşadık. Bu olay düşmanları farklı bir şekilde fark etmeme ve bulmama neden oldu ve bu beni gerçekten şaşırttı. Hoşuma da gitti aslında. Senin de ilgini çekebileceğini düşündüğüm için bu anı YouTube'da da paylaşmak istedim. Ayrıca videonun sonunda ufak minik bir sorum olacak. Yorumlarda fikrini benimle paylaşırsan çok sevinirim. Hadi şimdi videoyu izlemeye başlayalım. Raid'e ilk başladığımda Lighthouse'un en güney spawnında doğduğumu fark ettim. Bildiğiniz gibi Lighthouse'da spawn kill almak oldukça yaygın. Çoğu oyuncu doğdukları noktada birkaç dakika oyalanıyorlar. Ben de aynı şekilde yaptım. Hemen en yakınımdaki tepeye çıktım ve olası spawn noktalarına bakarak P M C aradım. Ancak raid gerçekten inanılmaz sessizdi. Sanki lobi bomboş gibiydi. Hiçbir ses duyamayıp hiçbir hareketlilik göremeyince ben de ilk dikkat çeken noktalardan biri olan villaya gitmeye karar verdim. Villaya doğru ilerlerken de hiçbir ses duyamadığım için gerçekten lobi boş sandım. Ama yine de en azından pompalı ile scav vurma görevini ilerletiriz diye düşünerek villaya doğru ilerledim. Villaya vardığımda villadaki loot'tan buraya da hiçbir P M C'nin uğramadığını fark ettim. Villada birkaç scav vurduktan sonra aslında reset atmanın vakti geldi diye düşünmüştük. Fakat yine de bir arka bahçeye bakmaya karar verdim. Arka bahçeye çıktığımız anda ise dikkatimizi ilk çeken şey yerdeki kan izleri oldu. Bunu görünce önce şaşırdık çünkü raid boyunca hiçbir ses duymamıştık bölgeye yakın olmamıza rağmen. Ama yine de reset atmaktan vazgeçtik ve kan izlerini takip ettik. Bu karar bize gerçekten eğlenceli on dakika ve güzel de bir loot kazandırdı. Şimdi ben susuyorum, sana keyifli seyirler diliyorum.
<laughs> Ya algılamaya çalışıyorum. Oradan buraya mı geldi, buradan oraya mı? Buradan oraya gitmiş. Orada da yemiş herhalde son. Onu kovalayan o zaman bizim şalet spawn'ı. Bu nasıl bir ilişki abi? İşte bu.
Fuck, stop rushing me. Stop ru- I'm already too fucking tired.
Gözüme bir şey, Allah gözüme bir şey kaçtı. Ne kaçtı abi gözüme? Kirpik mi kaçtı? Az önce o kadar şekilden şekile girdim ki. Avcı bugün taze et yiyecek. Evet. Bugün çocukların karnı doyacak. <laughs> Aşağı iniyor. Ama bak iz sürdüğümüz kadar varmış değil mi?
Asshole!
Nikita nasıl küfür ediyor? <laughs> Ya bir bombamız olsaydı güzel olurdu. Ölmeyelim ya. İndirelim bunu da.
I gonna fucking kill you!
Mermiyi yemedik de o nerede? Ağzına vurdum. Aa, insan kendine geliyor ya şunları vurunca. Bu üçünü ben çok seviyorum ya. <laughs> Bir de burada ne var? Bir de burada P M C var. Biz ikisini vurduk. Ha, birini onlar vurmuşlar. Tamam, okey. The Huntsman de tam bir Sherlock yemin ederim. Gelen olmasın. Gelen olmasın. Gelen olmasın. Kabullenemeyeceğim. Biz üzerimizi gömüp gelelim mi? Biz üzerimizi gömüp gelelim hadi. Saga hızlı yap şu şu loot hızlı yap. Gözünü seveyim hızlı yap.
Okay.
Bu güzel loot'u toparlayıp çıkışa doğru ilerlerken chat'teki arkadaşlarla aslında şunu konuştuk. Haritada bıraktığımız bu izler, işte kırılan cam parçaları, patlayan bombaların bıraktığı şarapnel izleri, yere damlayan kan izleri ya da mermi izleri aslında oyuna ciddi bir derinlik katıyor. Bir anda aklımıza şöyle bir soru geldi. Aslında oyundaki bu geçtiğimiz çalılardaki kırılmalar ya da yere bıraktığımız ayak izleri gibi şeyler de oyuna eklenseydi sence nasıl olurdu? Sen şu an oyunda mevcut olan izleri takip etmeyi, haritada bu tür detayları kullanmayı seviyor musun? Kullanıyor musun? Benim sana sormak istediğim bu minik soru buydu. Yorumlarda fikrini bizimle paylaşırsan çok sevinirim ve ayrıca her gün akşam Twitch'te Escape from Tarkov oynuyorum. Yayınlara beklerim. Birlikte güzel, eğlenceli vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğin için gerçekten teşekkür ederim. Umarım hoşuna gitmiştir. Görüşmek üzere, iyi raidler.